Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kamu aydınlatma platformu ile karşınızdayız. Kapta yayınlanma tarihi ve saati on iki sıfır beş iki bin yirmi iki sıfır dokuz kırk yedi. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul haftanın ilk gününe sert bir satış ile başladı. Satış baskısı var fakat şimdi haberini yapacak olduğum hisse yükselişte. Hem hissenin son durumunu göstereceğim sizlere hem haberini vereceğim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Evet, Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim. Bildiğiniz gibi kanalımızda bununla ilgili haberlerini yaptık. Kocaer bedelsiz sermaye arttırımı için başvuru yapmıştı ve bu onaylanmıştı. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımının hesapları geçeceği tarihler de belli oldu arkadaşlar. Ve en son ne zaman bedelsiz sermayeye katılabileceksiniz? Bunlar da belli oldu. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Evet, özet bilgisi hak kullanım tarihi hakkında. Yapılan açıklama güncelleme arkadaşlar. Düzeltme değil, ertelenmiş bir açıklama değil. Bildiğiniz gibi sekizinci ayın on altısı iki bin yirmi iki tarihinde Kocaer dört milyar, dört milyar beş yüz milyon lira olan kayıtlı sermaye tavanının halka arzı olan iki yüz otuz üç nokta beş yüz milyon T L'lik mevcut sermayesini ulaşılacak sermaye olarak altı yüz elli yedi nokta beş yüz yetmiş milyon liraya çıkarmak için S P K'ya başvuru yapmıştı. Ve iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı olarak yüzde yüz seksen bir nokta altı yüz on dört bedelsiz sermaye arttırımına gidecekti. Evet, mevcut sermaye tekrarlıyorum iki yüz otuz üç milyon beş yüz bin dört yüz yirmi dört milyon yetmiş bin iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı yüzde yüz seksen bir nokta altı yüz on dört ne oluyor arkadaşlar? İç kaynaklardan bedelsiz pay veriliyor ve böylece sermaye artışıyla birlikte altı yüz elli yedi milyon beş yüz yetmiş bin liraya ulaşılmak isteniyor sermaye ve bu kabul edildi ve artık çarşamba günü sanırım, şimdi tekrar göreceğim tarihleri hesaplara geçecek. Evet arkadaşlar, on birinci ayın yirmi dördünde S P K onayladı bunu ve on ikinci ayın sekizi iki bin yirmi iki ne gün oluyor? Perşembe günü oluyor arkadaşlar. Sermaye artırımı varsa yeni payların, payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarihmiş arkadaşlar. Azaltım varsa da çıkacağı tarih. Evet, Perşembe günü on ikinci ayın sekizinde sermaye arttırımda yeni payların borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına girecekmiş. Perşembe günü lütfen kontrol etmeniz gerekiyor. Kayıt tarihi ise çarşamba günüymüş arkadaşlar. Çarşamba günü belli olacak. Borsada işlem gören tipteki payların hak, hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Demek ki salı günü bu hisse elinizdeyse satmadıysanız çarşamba günü e, şeye geçiyorsunuz.
Satmazsanız da tabii devam ettiğinizde e, hak kazanmış oluyorsunuz. Şirketimiz çıkarılmış sermayesinin iki yüz otuz üç milyon beş yüz bin T L'den altı yüz elli yedi milyon beş yüz yetmiş bin T L'ye arttırması nedeniyle ihraç edilecek dört yüz yirmi dört milyon yetmiş bin T L nominal değerli paylar on iki altı iki bin yirmi tarihinden itibaren Merkez Kayıt Kuruluşu Anonim Şirketi tarafından sermaye piyasası mevzuatının kaydı sisteme ilişkin düzenlemeler çerçevesinde şirketimiz pay sahiplerine bedelsiz olarak dağıtılacaktır. Evet arkadaşlar, salı günü seans sonundan itibaren artık e, belli oluyor ve o tarihten sonra kağıtlarınız yedi gün ayın yedisinde hak sahipleri belirleniyor. sekizinde ise hesaplara haklar geçiyor. Evet, şimdi e, zaten tarihler burada var hepsi. Lütfen bunlara buradan da bakabilirsiniz. Bakalım tekrar bir Kocaeli'nin bugünkü durumu nedir? Evet, Kocaeli görüyorsunuz. Kocaeli Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bugün yedi nokta doksan dört ile yukarıda devam ediyor. Neredeyse tavana doğru giden bir istatistik grafik görüyoruz. Evet, şu an saat on iki sıfır dokuz arkadaşlar, bunu da belirtelim. on iki sıfır dokuz güncellemesiyle yedi, yüzde yedi nokta seksen altı kağıt yukarıda. beş günlük durumda da yüzde on dört nokta doksan altı değer kazanmış. Bir aylık durumunda yüzde seksen iki nokta altmış dokuz değer kazanmış. Evet. Bedelsiz kararından sonra çok fazla artmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi borsanın kırmızı olduğu bir günde Kocaeli Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüzde yedi nokta seksen altı yukarıda. Evet, lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Başkalarının fikirlerine, düşüncelerine göre yatırım yapmayınız. Şirketleri iyi araştırınız, geleceklerine yatırım yapınız şirketlerin. Ve lütfen kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.